iki bin yirmi birin ilk gününden selam. Güzel bir akşamüstü bu kaydı yapıyorum. Videodaki görüntüleri yılbaşından bir gün önce çekmiştim. Her yerde yeni yıl hazırlıkları vardı. Renkler, kalabalık, umutlar, telaşlar. Şimdi ise nihayet hepimizin yaka silktiği iki bin yirmiyi uğurladık gitti. Herkese güzel bir yıl diliyorum. Baktım ki kamera karşısına geçip video çekmeyi beklersem daha çok bekleyeceğim. Ve şunu da fark ettim. Kamera karşısındayken normalde olduğundan daha enerjik, daha coşkulu olman gerekiyor. Hazırlığı, ışığın açısını ayarlaması vesaire. Bir de benim gibi kamera karşısında aslında pek de rahat olamayan biriyseniz, ki ben en azından denedim. Yine arada denemeye devam edeceğim. Ama şimdilik bu şekilde daha çok rahatıma geldi açıkçası. Sakin sakin müziğimi dinlerken <laughs> ufukta batan güneşi izleyip yanımda kahvem, hatta bir de minik mum yaktım. Duygularımı, düşüncelerimi bu şekilde daha rahat ifade edebilirim diye düşünüyorum. Bir de pratik yanı, ekrana bakmak zorunda değilsiniz. İşinizi yaparken bir podcast yayını dinler gibi sohbetimi dinleyebilirsiniz. Evet, artık YouTube kanalımı podcast gibi kullanmaya <laughs> karar verdim dermişim. Yani bakalım zaman ne gösterecek. Şimdilik sadece akış içerisinde bir şeyler anlatmak istiyor canım. Dinlemek isteyene. Hepimiz evlerdeyiz şimdi. Önümüzdeki iki gün boyunca da evlerde olmaya devam edeceğiz. Düşünsenize, bütün Türkiye şu an evlerinde. Herkes. Bu sizde de bir birlik duygusu yaratıyor mu? Tuhaf bir birlik duygusu. Bir nevi herkesin şu an aynı durumda olduğunu bilmek. Ya evde kalmak zorunda olan bir tek siz olsaydınız. Spontane bir şeyler anlatmak istiyorum. Hiçbir plan yapmadım. İçimden nasıl gelirse öyle. Şunu fark etmeye çalışıyorum. Ne zaman az da olsa birini değiştirmeye çalışsam, <laughs> biliyorum çok iğrenç bir şey. Bana da yapılmasını hiç istemem. Sıklıkla yaptığım bir şey de değildir ama bazen bu tuzağa düştüğüm oluyor. Yani istiyorum ki benim gibi düşünebilsin. Benim baktığım yerden bakabilsin. Ya nasıl olur da anlamaz. <laughs> Ya da ne güzel anlamazdan geliyor, kaçıyor. Halbuki ben haklıyım. Benim dediğim doğru. <laughs> Benim yolum doğru. Nasıl bunu göremez? Vesaire vesaire. Sonra da kendime şunu hatırlatıyorum. Onun da kendine göre bir düşüncesi var. Onun da kendine göre bir yolu var. Onun da travmaları, yaraları, güçsüzlükleri var.
Yapabileceği şeyler var, yapamayacağı şeyler var. Yapmak istemediği şeyler var. Ve kendi doğru bildiği yolda yürümeye hakkı var. Bazen bunu kabul etmek ya da sadece bunu görebilmek insanı üzebiliyor. Ama sonra yine kendime hatırlatıyorum. Bundan doğal bir şey yok. Arkadaşlıkta da, dostlukta da, her türlü ilişkide. Herkesin doğumundan bugüne getirdiği deneyimleri, hayata, insanlara dair çıkarımları, değerleri var. Ki bu güzel bir şey. Hepimiz birbirimize <laughs> benzeseydik, hepimizin doğruları, hepimizin tercihleri aynı olsaydı, dünya çok sıkıcı olmaz mıydı? Önemli olan belki de ortak bir noktada birleşebilmek. En güzeli bu olurdu. Ama bazen bu da olmayabiliyor. Baktığımız pencereler birbirinden o kadar uzak olabiliyor ki. Ülkeler kadar uzak bazen. Ve biz ortada bir pencerede buluşamayabiliyoruz. Sanırım önemli olan en nihayetinde bunu kabul edebilmek. Onun yolu farklı, senin yolun farklı. Onun bu hayatta öğreneceği şeyler farklı. Senin öğreneceklerin çok farklı. Zaten hayat bir oyun sahnesi değil mi? Ben öyle olduğunu düşünüyorum ve ona göre yaşıyorum. Evet, görünürde bir şeylere seviniyorum. Tutkuyla yaşamayı seviyorum. Üzüldüğüm şeyler oluyor. Coşkulara kapıldığım zamanlar oluyor. Ama en derinde, buzdağının altında sabit bir şey var. Sonsuz, sınırsız bir şey. Buzdağının tepesinde olup biten hiçbir şeyden etkilenmeyen bir şey. Ben dediğim şeyin asıl o olduğunu hissediyorum. Sonsuzluk. Tanımlanamayan. Ona bir isim verecek olsam sevgi derdim herhalde. Ve gerisi sadece hayat sahnesi. Sürekli değişen oyuncular, konular, temalar. O yüzden bir sahne ise bu hayat, karşımıza çıkan her şey ve herkes de bu oyunun değişik değişik perdeleri, kareleri, oyuncuları. Bazı kareler istediğimiz gibi değil diye, bazı oyuncular bizimle uyumlu bir şekilde performans göstermiyor diye sıkılmak, onlara da kendi repliklerimizi ezberletmeye çalışmak ne kadar mantıklı. Bırakalım herkes kendi rolünü oynasın. O roller bazen bize acı verse de, hiç tercih etmesek de.
Bu oyun sahnesinde her türlü duyguya yer var. Bırakalım. Duygular gelip geçsin. İnsanlar gelip geçsin. Roller oynansın. Keyif almaya çalışalım. Dersler çıkarmaya çalışalım. Ama en çok da <laughs> keyif almaya çalışalım. İstersek olur. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki bir gün perde kapanacak. Ve o zaman hiçbir şeyin o kadar da önemi olmayacak. Kendinize çok iyi bakın. Hepimize muhteşem bir yıl diliyorum. Harika sahneler, harika roller ve rol arkadaşları diliyorum. Hoşça kalın.